iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların çabası.
Merhaba hiper zekalılarım. otuz yedinci denemenin çözümüyle karşınızdayım. Ben Yasmin hocanız. Soru çözümlerine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, birinci sorumuz yansıma sözcük sorusu. Yansıma sözcükler neydi? Yansıma sözcükler doğadaki seslerin taklidiydi. Hangisinde yansıma vardır demiş. Derenin sesiyle adeta mest olan şairimiz ilk şiirini orada yazmış. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur ona göre çok şirinmiş. Köpekler domuzları görünce bir anda havlamaya başladı. Gökyüzü yarılıyor, parçalanıyor, şimşekler çakıyordu. Şimdi burada havlamak kelimesi bir köpeğin çıkardığı ses olduğu için yansıma sözcüktür. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Üslup ve içerik cümlesi demiş. Üslup nedir? Yazar ne anlatıyor? Yani bir eserin, pardon, yazar nasıl anlatıyor? Yani bir eserin yazış tarzı, sade ve akıcı bir anlatım mı? Süslü, sanatlı bir anlatım mı? Bunlar bize üslubu verir. İçerik ise yani konu, ana düşünce, bunlar da bize içeriği verir. Peki yay ayraç içinde doğru belirtilmiştir. Yazar bu denemesinde ağaçları, çiçekleri, kuşları, kısacası doğayı anlatıyor. Bu üslup değil, neyi anlatıyor sorusuna yanıt verdiği için içeriktir. Ahmet Haşim'in kurduğu cümlelerin çoğunda kişiliğini ele veren bir naiflik vardır. Burada içerik değil, daha çok üslup anlatılmış. Çünkü yazış tarzından bahsediyor. Ömer Seyfettin'in yazılarını halkın anladığı dille kaleme aldığını söyleyebiliriz. İçerik. Hayır, halkın anladığı dil üsluptur. Murat Menteş'in romanlarında halkı güldüren samimi ve tuhaf bir tarz var. Burada üslup anlatılıyor. Çünkü nasıl anlatmış? Halkı güldürüyormuş, samimi ve biraz da tuhafmış. Bu yüzden Denizli doğru cevap. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda bir öğrencinin on iki ay boyunca okuduğu kitapların kapakları var. Bu bilgilerden yola çıkarak hangisi söylenemez şeklinde, hangisine ulaşılabilir şeklinde bir yorum yapılmış. Rüzgarı Dizginleyen Çocuk kitabını okuduğu ay Sefiller kitabını da okumuştur. Rüzgarı Dizginleyen Çocuğu bulalım.
Bunu biraz büyüterek gideceğim. Göremiyorum çünkü çok küçülttüğüm için. Rüzgarı dinleyen çocuk Mayıs ayı. Sefiller kitabı Haziran ayı. Bu yanlış bir bilgi. Temmuz ayında hiç kitap okumamış. Bakıyorum Temmuz ayı boş. En çok kitabı ise Kasım ayında okumuştur. Kasım ayına bakıyorum üç kitap okumuş. Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Matilda ve otuz beş kilo Tembel Teneke. Bu doğru bir ifade. Küçük Prens kitabını bitiremediği için iki ay boyunca okumuştur. Küçük Prens'e Haziran'da başlamış, Temmuz'da, pardon, ha, Şubat'ta, affedersiniz, üst tarafı görmemişim. Küçük Prens e, kitabına Şubat'ta başlamış ve Mart'ta da devam etmiş olabilir. Doğru bir ifade olduğu söylenebilir. E, Momo kitabını beğendiği için iki kere okumuştur. Momo ve devam ediyor. Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurursam e, şöyle bir yoruma varabilirim. Şimdi ben Küçük Prens kitabını Şubat ayında başlamış, doğru. Mart'ta devam etmiş. Peki ben bu görsele bakarak bu kitabı belki de Momo'da yaptığı gibi çok beğendiğinden iki kere okudu, bilmiyoruz değil mi? Yani bu görsele bakarak bu soruya cevap veremeyiz. O yüzden C seçeneğinden de kesin ulaşamam. D seçeneğine de kesin olarak ulaşamam. Bu yüzden e, ulaşabildiğim tek yorum B seçeneğindedir. <clears throat> Üçüncü sorumuz bu şekildeydi. Dördüncü soruya geçtik. Edatların tanımı verilmiş. Doğru kelimesi ne zaman edat olur? E A doğru biçiminde olduğu zaman edat olur. Şimdi cümlelere bakalım. Kalbimdeki tek doğru sensin. Burada doğru kelimesi e, bir varlığın adını karşılamış isimdir. Sana doğru açılıyor bütün kapılar. Bakın E A doğru biçiminde gelmiş. E, bu edattır. Ama diğer seçenekleri de size söylemek istiyorum. Doğru yoldan hiçbir zaman şaşmayacağım. İsmin önünde kullanıldığı için sıfattır. Sen doğrusun, yalanın ne olduğunu bilmezsin. Yine bir isim olarak kullanılmış. Çekim eki almış çünkü. Bu yüzden doğru yanıt Bursa seçeneğidir. Tekrar söylüyorum. Doğru kelimesi, karşı kelimesi, bunlar E A doğru biçiminde gelirse e, bunlara biz ilgeç diyoruz. Beşinci soruda e, bize Yusuf Gökbakan'ın bu cümlede bahsedilen şiirinden alıntı olabilir. Sanatında sembollere sıkça tanınması, e, başvurmasıyla tanınan şair Gökbakan bu şiirinde mutluluğu bir ağacın yapraklarına benzetmiş. O zaman öyle bir şiir bulacağız. Ağaçlarda oturmak istersin, mutsuz olmayacağın mekanda. O mis gibi kokan meyve tohumlarıyla beraber olmak, çiçeklerin arasında, her zaman güzel kokan o yerde.
Mutluluğu ağaca benzetmiş. Böyle tam bir net bir benzetme burada yok. Bir sonbahar günü gecenin içinde bir yaprak düşse dolunayın aydınlattığı asfalt sokağa, ben onun sesine uyanıyorum. Burada da böyle bir benzetme yok. Çekil şimdi biriktiğin gözyaşı damlasına, hiç bitmeyecek bir yoldan gelen yağmurun çıplak bir ağaçta unuttuğu o ıslak yaprağın içinde uyu. Burada da yine öyle bir benzetme göremedim. Artık başlayabilirsiniz ey olanca kırların olanca çiçekleri, henüz keşfedilmemiş ağaçlara rüzgarın ez- ezgisiyle yapraklar gibi mutluluk döktüren bir raksa demiş. Beşinci soruda bakın. Henüz keşfedilmemiş ağaçlara rüzgarın ezgisiyle yapraklar gibi mutluluk döktüren bir raksa. Ne arıyorduk? Mutluluğu bir ağacın yapraklarına benzetmiş. Yapraklar gibi mutluluk döktürüyor. Öyleyse doğru yanıtımız burada D seçeneği. Altıncı soru, soru işaretli yere getirilmesi gereken sözcük. E, belirli bir anlam ilişkisine göre ikişerli gruplandırılmış. Mühim, önemli, eş, emin, güvenli, eş, Irak, uzak, eş anlamlı. Buraya da uzak kelimesi getirilecek. Yedinci soru, e, vermek istediği ileti, yani bana ne soruyor? Ana düşünce soruyor. Bir çiçeği ne kadar seviyorsun, bir toprağı ne kadar söyle. Ben toprak gibi suyup, susup kalayım yine. Kuşlar, yıldızlar, denizler ve dağlar için söylediklerini bu kez de toprak için yinele. Lütfen sen de toprağı bu kadar çabuk unutma. Arabalarda, uçaklarda, gemilerde, apartmanlarda, sokakta ve okulda ayakları hep asfalt ve betonda gezenlerden olma. En azından bir çiçek olsun toprakla senin aranda. Çünkü insanın bilgisi çok belirsizdir toprağın derin bilgisi yanında. Şimdi burada ne anlatmak istiyor? Bakalım, toprağa ne dikerseniz dikin, toprak size bir ürün verir. Yağan yağmurla, arılarla, rüzgarla bile olsa o size karşı sizin ona verdiğinizden daha çok şey verir. Aşık Veysel'in dediği benim sadık yarim kara topraktır gibi, değil mi? Her yer beton, her yer bina. En kötüsü de bu binaların tepelerinde koca koca isim tabelaları. Hepsi de yabancı. Biraz olsun sahip çıkın dilinize. Hani burada dile sahip çıkmakla ilgili bir şey yok. Bir tarlanız olsun ürün elde ettiğiniz, o da olmazsa bir ağaç dikin. Hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? O halde bir çiçek dikin ama illa bir yeriniz toprağa değsin. Toprakla küçük de olsa bir bağınız olsun. Neden A değil birazdan anlatacağım. Toprakla ilgili bilgileri, çiçek yetiştirmenin aşamalarını doğru araştırma yöntemleriyle öğrenin. Burada akademik bilgi vermiş bize. Şimdi e, A'daki metnin ana düşüncesi değil de bir parçası. Şimdi burada evet toprağa ne dikerseniz dikin toprak size ürün verir. Ama burada asıl söylenmek istenen bir şeyler yapın. Yani toprakla haşır neşir olun diyor. Bu bir parçası ama C'de yani bir çiçek bile olsa bir şeyler dikin demek istediği için vermek istediği ileti, mesaj C seçeneğinde verilmiş. Sekizinci soruda Fatih Çolak isimli e, Almanların Konya ve çevresindeki faaliyetleri e, Fatih Çolak isimli biri bu e, arka kapak yazısını kestik. Sekizinci soru da ulaşılamaz sorusu. Bir e, Fatih Çolak isimli bir yazar Almanların Konya ve çevresindeki faaliyetlerini anlatmış. E, bu da arka kapak yazısı. Buna bakılarak hangisine ulaşamayız? Önce bir okuyalım. Konya şehri ve Konya Ovası özellikle Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde siyasi ve iktisadi sebeplerle İngilizler, Fransızlar, Ruslar ve Almanlar arasındaki rekabete sahne olmuş. Bu rekabeti Almanlar kazanmıştır. Bu süreçte Almanlar Konya ve çevresiyle çok ilgilenmiş, bu bölgede demiryolu çalışmaları, ziraat için sulama projeleri gerçekleştirmiş ve arkeoloji başta olmak üzere birçok alanda araştırmalar yapmıştır. Bu kitapta tüm bu bilgilerle birlikte on dokuzuncu yüzyıl sonlarında ve yirminci yüzyıl başlarında Almanların Konya ve çevresinde yaptığı faaliyetler özellikle Deutsche Bank ve Alman Dışişleri Bakanlığı arşiv belgeleri kullanılarak titizlikle incelenmeye çalışılmıştır. Almanya'nın Konya'da yaptığı demiryolu çalışmaları, proje faaliyetleri hakkında bilgi verilmiştir. Bakın burada bu bölgede demiryolu çalışmaları, e, projeleri ve benzeri demiş. Bu buradan çıkar. Yani buraya A diyelim mi? on dokuzuncu yüzyıl sonu yirminci yüzyıl başlarında Almanya'da yaşanan iç savaş anlatılmıştır. E, sekizinci sorunun B seçeneğine bakıyorum. Hiç ben iç savaşla ilgili bir şey göremedim. Çünkü daha çok İngilizler, Fransızlar, Ruslar onlar verilmiş. Neyse bu bir kalsın elimde. Şuna ulaşılabilir. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde içinde bulunduğu, Konya'nın içinde bulunduğu durum anlatılmış. Evet, bu da buradan çıkar bu cümleden. Ortaya konan bilgiler belgelerle kanıtlanmaya baş çalışılmış. Bakın Deutsche Bank ve Alman Dışişleri Bakanlığı demiş. Bu da Denizli seçeneği. Öyleyse B seçeneğine e, ulaşamam burada. İç savaşlar anlatılmamış. Dokuzuncu soruya geldik. Burada bir pH ile ilgili bir bilgi verilmiş.
Ee, bir maddenin asidik veya bazik olduğunu, yani alkali olduğunu anlamak için pH kullanılıyor. Ee, bu yukarıda da bazı e, maddelerin asidik ve alkali pH dereceleri gösterilmiş. Hangisine ulaşılamaz? Pil pH derecesi sıfır olan asidik bir maddedir. Doğru mu? Evet. Amonyak ve çamaşır suyu. Bakın amonyak ve çamaşır suyu alkalidir. Çünkü yediden sonra alkaliye dönüyor. Bu da doğru bir ifade. Limon asidik. Bakın sıfıra ne kadar yaklaşırsa o kadar asidik. on dörde ne kadar yaklaşırsa o kadar alkali. E, limon asidik, karbonat alkalidir. Karbonat bakın alkali grubuna yer alıyor. pH derecesi yedi olan bir madde alkali olarak kabul edilmiyor. Tam tersi nötr olarak kabul ediliyor. Yani ne alkali ne bazik, yani ne asidik. Bu yüzden de doğru cevap Denizli seçeneği. onuncu soruya geçtik. E, noktalama işaretleriyle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Adam yüze yüze geldi. Hayır, eş görevli sözcükler değil, sıralı cümleleri ayırmış burada. Biz yine de diğer seçeneklere bakalım. İkinci cümlede tırnak işareti özel olarak vurgulanmak istenen kelimelerin başında ve sonunda kullanılmış. Evet, doğrudur. E, tırnak işaretinin böyle bir kullanımı var. Türk Dil Kurumu'na ait olan güncel Türkçe sözcükten, sözlükten bu sözcüğün anlamına baktı. Kesme işaretinin kurum adına e, getirilen eki ayırmak için kullanılması yanlıştır. Neydi kuralımız? Kurum, kuruluş, iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyordu. E burada da bu söylenmiş. O yüzden bu da doğrudur. Dördüncü cümlede köşeli ayraç e, yazarın gerçek adını ek bilgi olarak vermek için kullanılması yanlıştır. Evet, köşeli ayraç ne zaman kullanılır? E, bir ekstra bir yay ayraç daha kullanmak istediğimde kullanırım. Mesela bir örnek vermek iste- gerekirse matematikte mesela bunu çok kullanıyoruz. Köşeli ayraç yazdım iki çarpı küçük parantezi açtım bir eksi üç. Mesela böyle bir durumda, yani içeride bir paranteze ihtiyacım varsa, bir de dışarıda bir paranteze ihtiyacım varsa, mesela bir artı dedim. Bu sefer hem köşeli paranteze hem iç paranteze ihtiyacım var. Bu tarz durumlarda köşeli parantezi kullanırım. Burada aslında normal parantez kullanmam gerekiyordu. Bu yüzden de doğru yanıt A seçeneği. on birinci soruya geldik. Yine burada da D bağlacı ve D ekinin yazımıyla ilgili bana bilgi vermiş. Hangisi buna göre, e, yani burada verilen bilgilere göre hangisinin yazım yanlışı varmıştı, vardır den-, denmiş.
Ee, burada nerede var? Bir metnin okunuşu aynı şekilde olamaz. Aynı şekil olamaz dediğimde cümlenin anlamı bozul, bozuluyor. O yüzden bitişik yazacağım. Göz kaslarımızı tembelleştiren sebepler ortadan kaldırılırsa okuma hızınız artacaktır. Buradaki D bağlaçtır. Çünkü cümleden çıkardığımda anlam bozulmuyor. Bu yüzden de D bağlacını ayrı yazmam gerekiyor. Aklınızda takılı kalan, burada bulunma anlamı kattığı için bitişik yazılır, doğru yazılmış. Masada okuyorsanız demiş. Bulunma anlamı katmış, bitişik yazılır, doğru yazılmış. O yüzden on birinci sorunun yanıtı Bursa seçeneği. on ikinci soruya geldik. Bilimsel, işte bu metnin anlamı hangi işlevlere sahiptir diye sorulmuş. Bilimsel bilgiyi aktarma, olayları akış sırasına göre anlatma, olayın geçtiği mekanı okurun gözünde canlandırma, olayın karakterini okurun gözünde ayrıntılarıyla canlandırma. Aslında burada bana ne soruyor? Bilimsel bilgiyi aktarma, açıklayıcı anlatım, olayları akış sırasına göre anlatma, öyküleyici anlatım, e, mekanı canlandırma, betimleyici anlatım, e, olayın karakterini okurun gözünde ayrıntılarıyla canlandırma, yine betimleyici anlatım. Yüzüme gözlerini, hasta kenarları bumburuşuk gözlerini kaldırdı. Tertemiz yuvarlak gözleriyle bana baktı. Sonra oğluna döndü. Bakışlarıyla kocaman delikanlıyı uzun uzun kucakladı. Şimdi burada hem bir olay anlatılıyor, bu yüzden öyküleyici anlatım, hem e, karakterin e, tipini anlatıyor. Dördüncü betimleyici anlatım. E, olayın geçtiği mekanla ilgili bir şey var mı? Yok. O yüzden doğru yanıt iki ve dördüncü olacak. on üçüncü soru edat ve bağlaçlarla ilgili bir cümle vermiş bu dört öğrenci. E, cümleyi kuran kişinin ismi doğru belirtilmiştir. Ali ile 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 sözcüğünü edat olarak kullanacak. Ali'nin cümlesi nerede? Sevgi ile saygı. Şimdi ile edat ve bağlaç olarak kullanılıyor. Nasıl ayırt edeceğim? Yerine V getirdiğimde anlamlıysa bağlaç. Burada anlamlı olduğu için Ali bağlaça örnek vermiş. Edata değil. Yani D seçeneği yanlış. Erdem ile sözcüğünü bağlaç olarak kullanmıştır. altı A kadar altı B sınıfı da turnuvaya e, hazır olarak hazır görünüyor. Erdem'in cümlesinde ile sözcüğü yok. Ha, burada cümleyi kuran kişinin ismi doğru belirtilmiş. Hmm, tamam. Bakın hemen tekrar başa dönüyorum.
Şimdi o zaman burasının Erdem olması gerekiyor. Çünkü Erdem ileyi bağlaç olarak kullanmış. Ee, Ali, evet. Erdem Ali ileyi edat olarak kullandıysa o da bakın burada. O zaman Ali de burası olacak. Çünkü ile kelimesine burada V'yi getir, anlam bozuluyor. Özlem cümlesine karşılaştırma anlamı olan edat kullanmıştır. Bakıyorum altı A kadar altı B sınıfı da. O zaman kadar demiş, altı A ile altı B'yi kıyaslamış. Burası Özlem'in cümlesi olacaktı. Yalçın sadece anlamına gelen edat kullanmıştır. Yalnız kelimesinin yerine sadece'yi getirelim. Masal şu koca dünyada sadece bana güvenir. Evet, Yalçın doğru örneği vermiş. Diğerleri hep e, isimler yanlış söylenmiş. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği. Güzel bir soru kalıbı. Yazıyorum çünkü içimde susturamadığım bir ses var diyen Sylvia Plath ile aynı düşüncede olan bir edebiyatçının sözüne yer verilmiştir. Yazıyorum çünkü içimde susturamadığım bir ses var. Adanın tenha yollarına yine benim en sevdiğim pasaj çıktı. Sait Faik'i ben çok severim. Bu yazdığı bölümde, bu pasajda benim e, en sevdiğim öyküsünden alınan bir parça. Adanın tenha yollarına bu öykü şeyden, Haritada Bir Nokta öyküsünden sizlere de okumanızı çok çok tavsiye ederim. E, bayılacağınızı düşünüyorum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemimi yonttum, yonttuktan sonra tuttum, öptüm. Yazmasam deli olacaktım. Şimdi e, Sylvia Plath'in düşüncesiyle aslında paralel doğrultuda bir cümle ama diğerlerine bir bakalım. İyi yazmak, iyi düşünmek, iyi hissetmek, iyi ifade etmektir. Bu hem zeka, hem ruh, hem zevk sahibi olmayı gerektirir. Buffon'un bu sözü Sylvia Plath'in sözünden çok çok farklı bir boyutta. Çünkü Sylvia Plath yazmak zorunda hissediyor kendini. Oysa burada e, işin içine zekayı, ruhu, zevki katmış. E, bir zorunluluk yok aslında burada. E, o yüzden e, Buffon'un bu sözü Sylvia Plath'in sözüyle aynı doğrultuda değil. Yazmaya başlamadan önce düşünmeyi öğreniriz. <clears throat> Burada da yine düşünmeyle ilgisi yok. Sylvia Plath aslında içgüdüsel olarak yazıyor. Yani yazmak zorunda hissediyor. İçinde aktarmak istediği şeyler olduğu için. Düşünme yazmanın sanatın ilk adımıdır. Emile Chartier'in de sözü C ile aynı doğrultuda bir söz. Bu yüzden Sait Faik ile Sylvia Plath'in aynı doğrultuda yazma hevesleriyle, yazma motivasyonlarıyla yazdığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği. on beş. Aşağıdaki görselde sıcak hava balonunun çizim aşamalarına yer verilmiştir. Evet. Aşağıdakilerin hangisine verilen yönerge görselde gösterilmesi gereken yerin numarası ile doğru eşleştirilmiştir? Tamamdır. bir. Küçük yuvarlaklarla balonumuzu süslemeye çalışalım.
Birinci ifadeyi şöyle büyüterek bakıyorum. Küçük yuvarlaklarla demiş. Küçük yuvarlaklar ikide değil mi sevgili canlar? O zaman bir yanlış. iki. Şimdi de balonlarınızı gökyüzünde dikkat çekecek biçimde renklendirin. E bu da dört değil mi canlar? O zaman bu da yanlış. Artık eskizimizin üzerinden koyu renkli bir kalemle geçebiliriz. Şimdi eskizimiz mavi renk, bakın koyu renkli kalemle nerede geçmiş? üçte geçmiş. Uydu mu? Uydu. Biz yine bir dörde bakalım mı? Burada balonumuzun karakteristik biçimini oluşturan bölmeleri çizelim. Şimdi bölmeler nerede? birde bakın bölmeleri burada çizmeye başlıyor. O zaman bu da yanlış olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Böylece otuz yedinci denemenin de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.